Her şeyden önce şöyle söyleyeyim. Bugün piyasa biraz daha kendi halindeydi diyebiliriz. Çok fazla bir hareketlilik olmadı. Geçtiğimiz hafta bir miktar 10.800'leri, 10.700'ün üzerinde tutunmaya çalışmıştık son gün. Bugün de aynı şekilde bir sıkışma yaşandı. Daha çok hisse bazlı hareketler bugün için mesela haftaya böyle bir görünümle aslında başladık. Fazla bir şey olmadı aslında.
Hı hı.
Ama geçtiğimiz haftadan gelen iyimser haber akışları zaten var. Enflasyon iyi gelmişti. Tarım dışı istihdam Amerika'da beklentilerin üzerinde olsa da geçen ayın üzerinde gelmesi olumlu. Bu hafta yanılmıyorsam Perşembe günü Amerika'da yine enflasyon verisi açıklanacak. O veriyi bekleyeceğiz. Onun haricinde çok böyle güçlü bir veri akışı bu hafta için yok diyebiliyorum.
Yok.
Evet, daha çok bu ayın sonuna doğru Moody's'in bir Türkiye değerlendirmesi olacak. Orada sürpriz bir not artırımla ilgili beklentiler konuşuluyor.
19 Temmuz.
Yine aynı şekilde Mehmet Şimşek'in burada Türkiye'de JP Morgan'ın düzenlediği bir toplantıda yatırımcılarla buluşması haberi var. Buradan gelecek açıklamalar oldukça önemli. Ve genel olarak aslında çok böyle piyasaları bozacak, moralini bozacak bir haber akışı da yok açıkçası.
Evet.
Mesela benim hoşuma giden son günlerde en azından burada jeopolitik riskler açısından mesela bugünkü gazetelerin başlıklarının birçoğunda gördüm. İsrail, Filistin arasında her an bir ateşkese doğru bir görüşmeler olabilir. Oradan sürpriz haberler gelebilir şeklinde. Yani buranın biraz yumuşaması, normale dönmesi gerçekten bütün dünya için de çok faydalı olacak. Şu an için dediğimiz gibi jeopolitik tarafta iyimser beklentiler var. Ekonomi tarafında şu anda var olan ekonomi programı aslında bütün dünya tarafından, dünya ülkeleri tarafından aslında kabul görmüş bir programa dönüştü. Bunu çok iyi anlatmayı başardı hükümet. Hem Merkez Bankası hem hükümet ve Hazine Bakanlığı yöneticileri, başta Mehmet Şimşek ve bu konuda ciddi yurt dışı toplantıları yapılıyor. O yüzden ben çok böyle karamsar bir tablo çizme taraftarı değilim. Yani o yüzden iyimser beklentilerimiz şu anda biraz daha Seda ağır basmış durumda. Bununla birlikte borsa tarafına baktığımızda borsayı destekleyecek birçok gelişme de var. Yani CDS'lerin aşağı yönlü eğimi, gri liste. Onun haricinde mesela kur tarafına bakıyoruz. Kur tarafında yaprak kıpırdamıyor. Bu da aslında bizim açımızdan önemli bir gelişme.
Evet.
Şimdi böyle bir durumda makro cari dengeye bakıyoruz. Orada da iyileşmeler var. Ve bununla birlikte şu an için Borsa İstanbul tarafını böyle negatif etkileyecek haber akışları ile ilgili çember şu anda neredeyse daralmış durumda. Yani çok kötü bir gelişme yok. Sürpriz gelişmeler haricinde, yani öngöremediğimiz gelişmeler haricinde. Bu da aslında piyasalarda bir yukarı yönlü yükseliş beklentisini şu anda arttırmış durumda. Ama şunu da söyleyelim. Buradaki yukarı yönlü yükseliş daha önceki yayınlarda da söylemiştik. Yani böyle çok alışık olduğumuz gibi yine genele yayılan bir yükseliş olmayacak. Öncelikli olarak mali sektör ağırlıklı bir yükseliş olma ihtimali çok yüksek. Ve burada da benim görebildiğim en önemli sektörlerin başında bankacılık sektörü hisseleri ve yabancı yatırım kuruluşları son zamanlarda çok fazla rapor yayınlamaya başladılar. Özellikle de bankacılık sektörüyle ilgili hisselerin fiyat revizyonlarını biz görüyoruz. Enflasyonun üzerinde bir getiri potansiyelini işaret ettiğini görüyoruz bu raporlarda. O yüzden Borsa İstanbul tarafında biraz daha pozitifiz. Bankacılık, holding, böyle biraz perakende gibi telekom, telekomünikasyon, böyle saydığımız sektörler arasında yavaş yavaş bir ağırlığını arttır hikayesini görebiliriz. Diğer taraftan tek tük böyle sektörel bazda bazı hareketler görebiliyoruz. Mesela bugün çimento sektörü tarafında bir hareketlilik dikkatlerden kaçmadı. Ama bunun çok kalıcı olduğu kanaatinde açıkçası değilim. Daha çok uzun zamandır bilançolardaki negatif tablodan kaynaklı birçok hisse senedi düşüş trendindeydi. Bu düşüş trendinde olan hisselerin bir tepki alımını görüyoruz. Buradaki alış hareketini başlatan hisse de aslında Oyak Çimento oldu. Geçtiğimiz günlerde Oyak Çimento ile ilgili bir rapor yayınlandı. Bu raporla birlikte şimdi çimentolarla ilgili biraz daha hikayeler yazılmaya başlandı. Ama bu şu an için çok da böyle bizim ön plana çıkartacağımız şimdiden bir senaryo değil. Biraz daha büyümenin ivme kazandığı, hızlandığı bir ortamda ya da bu beklentiler biraz daha yaklaşırsa bu yönde büyümeye yönelik işte bu tarz sektörleri biz ön plana çıkartmaya başlayabiliriz. Ama şu an için benim gördüğüm biraz dipten dönüş, tepki yükselişi gibi diye nitelendireceğimiz uzun zamandır endeksin yukarı yönlü hareketlerine uyum sağlayamamaktan kaynaklı bir yükseliş hareketi olarak şimdilik Seda ben görüyorum. O yüzden burada her zamankinden daha da seçici olmamız gerektiği kanaatindeyim. Zaten her hafta biz burada senin olan yayınlarda beğendiğimiz hisseleri hep söylüyoruz. Trendi yukarı olan hisseleri söylüyoruz. Bugün yine bu hisselere değineceğiz. Yani daha önceki programlarda düşüş trendindeki olan hisseleri saymıştık. Aslında bu hisselerde o konuya da biraz netlik kazandıralım. Düşüş trendindeki olan hisseleri son 2-3 haftadır sürekli sayıyoruz. Bu hafta saymayalım diyorum. Biraz daha biriksin mi diyelim artık. Ya da şöyle söyleyelim. Bu hisselerde ben bakıyorum. Mesela geçen haftaki saydığımız hisseleri de Trendi tekrar yukarı yönlü dönen bir hisse dikkatimi çekmedi. Tek farklılık şu, o düşüş trendinde olan hisselerde tepki yükselişleri ben bu hafta gözlemledim. Geçen hafta ve bu hafta. Zaten onu da uyarısını yapmıştık zaten. Bu farklı, yanlış anlaşılmasın. Bu düşüş trendindeki hisselerin dönmesi öyle kolay olmuyor. Bir günlük, iki günlük tepki yükselişleriyle olacak bir durum değil. Yani bayağı ciddi bir maliyetlenmelerin oluşması lazım. Belli ortalamaların, orta vadeli de ki maliyetlerin biraz daha üzerinde yeni maliyetlerin oluşması gerekiyor. Yani bunları bizim görmemiz lazım. Yani bu gözlerimizle bunu görmediğimiz sürece bu dediğim senaryoları açıkçası o düşüş trendindeki hisseler tekrar döndü, başlıyor yükselişe şeklinde yorum yapmak çok aceleci olur. Sadece benim gördüğüm yani o çok net anlaşılabiliyor. Düşüş trendindeki hisselerdeki o hızlı düşüşlerden kaynaklı olarak tepki yükselişleri doğal olarak var. Biz bunları biraz şahit oluyoruz. Ama tabii trade edenler için bir fırsat olabilir bu tarz fiyat hareketleri. Kararsız hisseler çok fazla dikkatimi çekti. Şimdi bir düşüş trendinde olan hisseler var. Bir de trendi net olmayan, ne düşüş trendi ne de yükseliş trendinde. Kararsız, beklemede, arafta, ya öyle de diyebiliriz. Arafta olan hisseler. Şu anda bir trend yok, beklentisi de yok. Yani bunlar düşüşe de dönüşebilir. Düşüş trendine de dönüşebilir. Bir yükseliş trendine de Seda dönüşebilir.